Çok klişe bir söz vardır. Karın kasları mutfakta yapılır diye. Hatta spor sadece bunu desteklemek için var diye konuşulur. Aslında ikisine de hala birlikte bakmak lazım. Şimdi biz spor yaptığımız zaman vücudumuza belli ölçüde bir hasar veriyoruz. Ama verdiğimiz o hasarı iyileştirip daha da güçlü geri dönebilmek için iyi dinlenmeye ihtiyacımız var. Ve tabii ki bu işin en önemli parçalarından biri de beslenme. Sağlıklı beslenmenin geçici bir heves olmaması için de aslında bunun sürdürülebilir olması gerekiyor. Nelere ihtiyacımız var? İşte kaliteli proteine ihtiyacımız var, yağ asitlerine ihtiyacımız var, karbonhidrata ihtiyacımız var ve tabii ki lif kaynaklarına ihtiyacımız var. Bütün mesele diyetimize bunları bir şekilde eklemek. Bunları daha istikrarlı hale getirmek de bu işi olabilecek en pratik şekilde yapmaktan geçiyor. Kenevir tohumunun burada bazı özellikleri tabii ki ön plana çıkabiliyor. Bir kere çok kaliteli bir protein yapısına sahip. Diğer bitkisel proteinlere göre tam protein kaynağı diyebildiğimiz bir kaynak. Çok iyi bir yağ örüntüsü var. Antioksidan içeriyor. Aynı zamanda harika bir lif kaynağı. Siz bunu yağ olarak kullanabiliyorsunuz. Bunu bir sağlıklı atıştırmalık olarak spor sonrası kullanabiliyorsunuz. Ve aynı zamanda sizin kenevir tohumunu salatanıza katabilme şansınız var veya unundan bir şeyler yapma şansınız var. Yani illa kenevir tohumunun yemeğini yemek zorunda değilsiniz ki eski dönemde ninjalar aynen böyle besleniyordu. Toparlanmamızı bu gereken besinlerle ne kadar iyi sağlayabilirsek spordan alacağımız faydayı da o kadar artırmış olacağız.